Değerli vatandaşlarım, Osmanlı zamanında yapılan demiryolunun e, Medine'deki istasyonu. Hocalarımız bize getirdiler. Bizlere e, e, malumatlar verilecek. Hakkında bilgiler verilecek. Bizim de çorbada tuzumuz bulunsun diye bir e, basit, kolay bir e, çekim yapıyoruz. Yanında yine ufak bir mescit var. Umreci arkadaşlarımızla beraber bugünkü uzak çevre gezilerimize başlıyoruz.
Evet. Evet, dinliyor muyuz burayı? Evet. Şöyle toplu olalım. Evet, Allah Celle Celaluhu sevgili misafirleri.
Şimdi de hocama bilgi vermek üzere
Geldiğimiz yer tren istasyonunun olduğu yer.
bilgi veriyor ve hocamızı dinlemek üzere kapatıyorum.
Abdülhamit Han.